Bir kimsede azim olmazsa bilgisi ölüdür, bilgiye yaşam veren azimdir demiş ünlü yazar Goethe. Hüseyin Yılmaz tam da bu sözün vücut bulmuş halidir aslında. Türkiye'nin bir köşesinden Denizli'den çıkıp Einstein'a kafa tutmaya kadar giden bir azimdir bu. Ülkemizde doğup yurt dışına parlayan güneşimiz Hüseyin Yılmaz sizlerle. bin dokuz yüz yirmi altıda Denizli'nin Acıpayam kasabasının Yumurtaş köyünde yoksul bir ailede hayata gözlerini açan Hüseyin Yılmaz'ı çetin bir hayat mücadelesi beklemektedir. Henüz daha üç yaşındayken annesini kaybetmiştir. bin dokuz yüz otuz üç bin dokuz yüz otuz beş yılları arasında köyün üç sınıflı ilkokulunda okuyan Hüseyin, dört ve beşinci sınıfları okumak için Acıpayam kasabasına giderek babasının tanıdığı bir fırıncıdan velisi olmasını ister. Bunu duyan babası yoksulluktan ve Hüseyin'in cılız bir çocuk olmasından dolayı hastalanacağından korkar ve tekrar köye götürür. Daha sonra babasını kaybeden Hüseyin, bin dokuz yüz otuz sekiz yılına kadar ablasının yanına yerleşir ve her sene okumanın yollarını aramak için evden yılda iki üç kez kaçar. Okula gitme tutkusu çok güçlüdür. Ancak buna imkanı olmayan ablası ve eniştesi şiddetle karşı çıkmıştır. Büyük bir tartışmanın sonunda ablasının evini terk eden Hüseyin, amcasının yanında kalmaya ve çobanlık yapmaya başlar. Fakat asıl amacının okumak olduğunu hiçbir zaman unutmaz. Amcasının yanında köyde çobanlık yaptığı sırada bir grup öğretmen daha pikniğe gitmiştir. Piknik yaptıkları sırada etrafta keçileri otlatan küçük bir çocuk görünce öğretmenler onu da sofralarına davet edip çay ikram ederler. Öğretmenler yanlarında bulunan gazeteyi Hüseyin'e uzatırlar. Ancak Hüseyin bu gazeteyi okumayı reddeder. Çünkü okuma yazması dahi yoktur. Küçük çocukla bir süre sohbet eden öğretmenler Hüseyin'de farklı bir ışık görmüşlerdir. Öğretmenler Hüseyin'in Denizli'de bulunan Acıpayam Gölcük Yatılı Bölge Ortaokulu'nda öğrenim görmesi için destek verirler. yirmi beş Ağustos Perşembe günü son kez köyden ayrıldığında sadece Ümmühan halasıyla vedalaşır. Ümmühan hala beline bir kuşak bağlar, içine ekmek ve azığını koyar, eline de küçük bir oğlak tutuşturur. Hüseyin o gün kasabanın pazarında bu oğlağı satacak, orada öğretmeniyle birlikte Acıpayam'dan Denizli'ye giden bir kamyona binecek ve bu kamyonun sahibi onun hayatını değiştirecektir. Bu kişi Denizli'nin varlıklı bir iş adamı olan, fabrikası için Acıpayam'dan un alımına gelen Ali Rıza Kaşıkçı'dır. Çocukları olmayan Ali Rıza Kaşıkçı Hüseyin'i evlat edinmek ister. Ancak Ali Rıza Bey'in eşi Hüseyin'e evlat edinmesine karşı çıkar. Bunun karşısında Ali Rıza Bey'in annesi devreye girerek diğer erkek çocuğu Yaşar'la birlikte Hüseyin'i kendisinin bakıp okutacağını söyler. Hüseyin'in eğitim hayatı da böylece başlamış olur. Hüseyin Yılmaz liseyi bitirdiğinde ailenin fabrikası yanar. Henüz daha mühendis bile değil iken yanan fabrikanın yeni elektrik tesisatını yapar.
Nihayet üniversite zamanı gelip çatar. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin elektrik bölümünü kazanan Hüseyin Yılmaz fakülteyi birincilikle bitirir. Üniversitede çalışmalar yapar ve çalışmaları, çalışmaları hocaları anlayamaz. Hocalardan biri bu çalışmaları bilse bilse Amerika Boston'daki M I T'de görevli Profesör Doktor Morse bilir deyip mektupla aklındaki soruları iletir. Morse'un yanıtı ise şöyledir. Hüseyin'in ulaştığı sonuca beş yıl önce başka bir araştırma grubu ulaşmıştı. Ancak Hüseyin'in bunu tek başına gerçekleştirmesi gerçekten muazzam. Hüseyin'in tüm masraflarını karşılayacağız. M I T'ye gelsin. Bir zamanlar kırda kö-, koyun giden bu çocuk M I T'nin yolunu tutar. bin dokuz yüz elli iki yılında İstanbul Teknik Üniversitesi'nden yüksek elektrik mühendisi olarak mezun olan Hüseyin, bir gazetenin düzenlediği kampanya ile toplanan parayla Amerika Birleşik Devletleri'ne giden bir gemiye bindirilir. M I T'ye gid-, M I T'ye gidip Profesör Morse ile buluşan Hüseyin'in İngilizcesi pek iyi değildir. Profesör Morse ile anlaşamazlar. İlk buluşmalarında Hüseyin, Profesör Morse'un söylediklerini anlamayınca dili döndüğünce "Write on the blackboard" der. Profesör Morse da Hüseyin'in tez konusu olacak konuyu tekrar konuyu tahtaya yazar ve Hüseyin de bunu, bunu defterine geçirip üniversiteden ayrılır. M I T'de genelde tez konuları beş sene ile dokuz senede bitirilebiliyor olmasına rağmen Hüseyin çalışmasını üç ay sonra bitirip hocasının karşısına çıkar. Morse birkaç gün sonra tezi inceleyip Hüseyin'i çağırır. Senin tezin bitti. Ancak burası M I T. Biz burada böyle hemen doktora diploması vermeyiz. Sen git, istediğin dersleri al, iki sene sonra gel der. Hüseyin iki sene sonra doktorasını alıp bu kez Princeton Üniversitesi'ne gider. Orada ünlü fizikçi Albert Einstein ile birlikte çalışır. Birkaç yıl sonra Boston'a geri dönüp icatların, icatlarını destekleyen bir firmada çalışmaya başlar. Burada bilgisayar ile konuşmaya ve talimatlar vermeye yönelik projeler yürütür. Sesle kumanda edilen bilgisayarı ilk defa bin dokuz yüz altmışların başında Hüseyin Yılmaz yapar. Bugün dünyada çok popüler, popüler olan, olarak kullanılan Siri, Google Now, Cortana gibi bütün programlardaki sesli komut sisteminin mucidi Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz'dır. bin dokuz yüz elli sekiz yılında çalışmalarını yakından takip ettiği Albert Einstein'ın kendisi kadar ünlü fonksiyon teorisinde eksikler tespit eder ve bunu bir mektupla kendisine bildirir. Ancak mektup ulaşmadan Einstein ölür. Yılmaz bu hatayı ünlü bir bilim dergisinde yayımlanınca akademik dünyada adeta kıyamet kopar. Bilim dünyası ikiye bölünür ve Einstein'ın kuramına karşı Yılmaz'ın kütle çekim kuramı da literatüre girer.
Denizli'nin Yumurtaş köyünden yoksul ve öksüz bir çocuk olarak belinde azığı, kucağında oğlağıyla yola çıkan Hüseyin Yılmaz, geliştirdiği ve adını verdiği kütle çekim teorisi ve fizik bilimine yaptığı önemli katkıları geride bırakarak iki bin on üç yılında hayata veda etmiştir. Azmin ve çalışmanın isteğinin karşısında hiçbir engelin duramayacağını, soyadının hakkını veren Hüseyin Yılmaz'ın hikayesi kanıtlamıştır. Herkese ilham vermesi dileğiyle.